Hanımlar hazır mıyız? Beyler merhaba.
Her zaman.
Kral ve kraliçe adaylarım desem yoksa. Ne bu ya? Hiç kral kraliçe olacak haliniz yok gibi.
Evet, yorulduk.
Kınadan.
Çok fazla
Çok çok dans ettim ben.
Yalnız çok güzel kınalar olmuş ya. Kaç gün kalacakmış?
Benim dağıldı.
Niye dağıttın?
Dört gün kalıyormuş ya. Gitti yani. Her yere bulaştı.
Dört gün mü kalıyormuş? Ay keşke daha uzun kalsa. Çok şık durmuş.
Yani bir
Ben böyle gerçek dövme yaptıracağım.
Senin kaderin.
Nefis olmuş Melis.
Vallahi kaderim ya.
Teşekkür ederim.
Hep, ooo Hazal'ınki de süper.
Benim başka bir şeye Bakmayın zaten, gitti yani.
Vallahi güle güle kullanın. Ceyda seninkine bakmak istemiyorum. Gelin hanım sizinki de çok güzel olmuş.
Aynen.
Ay hiç göstermeyin.
Yaptırmayan yok herhalde. Dağıtanlar var.
E kına gecesi kına yaptırdık.
Hayırlı olsun darısı hepinizin kınasının başına diyelim. Kral ve kraliçeyi açıklamadan ne yapıyoruz? Son so- sokak röportajlarımızı izliyoruz. Bakalım mı? Beyler bayanlar.
Evet.
Hadi bakalım. Fikir
Hadi bakalım.
Kısmetse Olur izliyor musunuz?
Evet, izliyorum.
Desteklediğiniz gelin veya damat adayı var mı?
Melis, hastasıyım ya. Kendimle çok bağdaştırıyorum onu. Melis'i destekliyorum herhalde ya. Diğerlerine çok nötrüm yani erkeklerde falan ama full Melis için izliyoruz herhalde biz ya. Ailecek Melis fanıyız yani. Biz hepimiz Melisçiyiz ya. Ben herkesi Melisçi yapıyorum. Full onun arkasındayız. Öyle devam etsin.
Eser'i destekliyoruz.
Hazal ve Emre.
Neden?
Buluyorum. Samimi. Diğerlerine göre.
Ee, Hazal ve Emre'yi.
Neden?
Neden? Çok yakışıyorlar, çok gerçekçiler bence.
Evet, bugünün son bandı da buydu. Biliyorsunuz rastgele yüz kişiye sorduk. Hepsi de bizde kayıtlı. Ama şimdi yine her hafta olduğu gibi sokakta rastgele sormamıza rağmen o kadar yakın ki oylar. Hani geçen haftalarda hep bir oyla iki oyla kaybeden oluyor. Aynı şekilde eşit olan, mesela söyleyeyim erkekler evinde beş kişi, altı kişi birer puanla o kadar yakın ki birbirine. Gelinler evi de öyle. Bakalım neleri değiştireceksiniz sizler kendi oylarınızla. Beyler hazırlanın hadi buraya gelmeye yavaş yavaş. Ben gelinlerimizi alıyorum, kraliçeyi seçiyorum. Siz de bekliyoruz. Hadi gelin kızlar gidelim. Kızlar az önce de söylediğim gibi gerçekten erkeklerin oyları birbirine çok yakın. Zaten oylamanın sonucunu da açıklayacağım. Halk oylarını. Anlayacaksınız o zaman ne demeye çalıştığımı. Her şey sizin elinizde. Seçelim mi kralımızı? Hazır mıyız? <laughs> Kimi diyeceksin Mehtap?
Keşke kraliçe diyebilsek, kendi kendimize oy verebilsek.
Değil mi? Birbirinize.
Kendimize oy veremiyoruz.
Dur bakalım. En çok kraliçe olmayı kim istiyor bugün?
Belli olmaz. Ben.
Mehtap istiyor. Siz?
Ben istemiyorum.
Artık vakti geldi.
Sen oldun zaten. Yaver oldun, kraliçe oldun.
Ben de yaver yapasım var.
Bütün görevleri yaptın. Peki. Hadi bakalım bir kral seç.
Turgay.
Niye?
Kralım olsun istiyorum falan dermişim. Yani Turgay.
Peki.
İsmini öğren ilk önce, Turgay.
Turgay işte.
Tugay diyorsun.
Turgay diyorum. Şey sesim kısık geliyor herhalde. Turgay. Turgay.
Turgay'a efendim bir oy gitti Mehtap'tan kral olması için. Nurcum kimi diyeceksin?
Eser.
Batuhan demiyor musun?
Diyemiyorum galiba.
Artık Hmm. Peki efendim. Eser'e de bir oy gidiyor. Kral olması için Nur'dan. Ceyda sen artık istediğin diyebilirsin.
Diyebilirim değil mi?
Diyebilirsin.
Vallahi ben şöyle düşünüyorum. Kuru fasulye yapamadım çocuğa. Yazık oldu. <laughs> Ali'ye vereyim bari oyumu.
Allah Allah.
Ama hiç havu falan demeyin yani. Kuru fasulye yapamadım ya çocuğa. O yüzden.
Haftaya yap ama söz sözdür.
Yaparım iftara.
İftarlık yaparız.
Aynen öyle. Ali'ye bir oy gitti efendim Ceyda'dan. Hazal'a dönüyorum. Emre'ye veremiyorsun.
Evet, ben de e, Ali'ye.
Kayınçoma vereyim.
Kayın, kayınço mu olur?
Ne olur? Kayınbirader olur.
Kayınbirader oluyor galiba. Ali'ye.
Ali'ye veriyoruz efendim. Emre'nin eski arkadaşına. Senden kime gider anneciğim?
Ben oyumu Erdem'e veriyorum.
Hmm, neden acaba? Hmm.
İçimden öyle geldi.
İçindeki hmm. İçinden mi geldi?
İçinden geldi öyle mi?
Acaba neden?
Altında bir şey aramayın ya. İçimden geldi.
Aa, bende de bir şey yok zaten. Sadece beğeniyorum.
Pekala. Ha, bir şey yok, beğeniyorum. Tez sarışın tabii. Devam edelim Dani ile. Dani kime gider oy?
Ee, ben de Erdem diyorum. Sağ olsun benimle özel ilgileniyor. Ee, bir de ben artık onun da burada mutlu olmasını istiyorum.
O yüzden Erdem diyorsun. Peki. İki oy da Erdem'e geldi. Cansel'cim Eser diyemiyorsun. Hı hı. Kimi diyeceksin?
Ben hep Batu diyordum ama Batu'ya çok oy verdim. O yüzden ee, Ali diyeyim.
Değişiklik olsun diye.
Yani belki en az o oy almıştır. Yeni ya hani sokakta.
E bir de o da aşk yaşasın ya.
Aynen O da yaşasın bakalım.
Ya bu hafta bir de kendini gösterdi.
Evet.
Hani ilişkiler konusunda güzel insanlara akıllar verdi. Hani erkekler evinde falan sakindi. İki haftadır iyi gidiyor. Peki Ali'ye bir oy daha gitsin. Ve son oy Melis'ten gelecek. Ne diyeceksin acaba?
Seda Hanım ben biliyorsunuz normalde klasiktir her zaman Adnan derim. Ama Adnan geçen hafta benim ismimi söylemedi. Bu yüzden ona trip atıyorum ve Ali diyorum.
Oh çatlasın Adnan.
Çatlasın.
<laughs> Nereden öğrendin? İzleyip öğrendin.
İzleyip öğrendim.
Tamam. Peki Ali'ye... Ali bayağı popüler ya. Yarınızın oyunu aldı vallahi billahi. Ya belki de hiçbir şey yapmamaktan. Ama bence normal adam gibi adam. Bakalım kral olabilecek mi?
ne oluyor abi ya? Demek ki
ben nereye geldim? Nereye düştüm ya?
Kızlar, Sonuçları belli ettiniz. Evet. Ee, eşitlik yok. Gayet net sonuçlar elimde. Şöyle topladığım zaman da ortaya çıkıyor. Açıklayacağım efendim, sizlerin de kaça oy verdiğiniz ortaya çıkacak. Ama kızlarımızı bahçeye yollayalım. Aralarından bir tane kraliçe seçmek için damatları çağıralım oylamaya.
Hadi bakalım. Hadi bak.
Hadi güle güle.
Hadi bakalım.
Virane,
Kınayı
Getir Allah anne parmağına tır anne.
Ali kral oldu ha vallahi. Yok
Ali kral olacak da kim kraliçe olacak?
Benim aklıma ne bir şey söyleyeceğim.
Mehtap belki seni seçerler.
Yok artık.
Benim aklıma öyle bir şey geliyor ki Ali Kral, Mehtap'ı da kraliçe seçiyorlarmış.
Ben mi?
Bence Ceyda olabilir.
Mehtap da Ali tekneye.
Süper olur.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.